Hatice'm burada mı?
Birlikte geldik hünkârım, validemizi görmek istedi.
Durumu nasıl? Menfur hadiseyi unuttu mu?
Bu acı kolay dinmez hünkârım.
Hünkârım, Şehzade Mustafa geldiler.
Gelsin. Aslan parçası.
Baba, Bali Bey bana Almanca öğreteceğini söyledi.
İtalyanca ne alemde?
Her geçen gün daha iyi İtalyanca konuşuyorum.
Âlâ. Lakin ben seni Farsça da öğrenmeni isterim. Zira Doğu'nun o muhteşem eserlerini kendi lisanında öğrenip vakıf olman için bu şart. Unutma. Güneş doğudan yükselir. Medeniyet doğunun ışığıyla yürür topraklara.
Kimden öğreneceğim bu Farsçayı? Madem bu kadar mühim.
Ne dersin Pargalı?
Ben Mustafa'yı kimseye emanet etmem hünkârım. Bizzat ben olacağım hocası.
Beni de kimselere emanet edemezdim bir vakit.
Ben sizi hiçbir zaman hiç kimseye emanet etmedim hünkârım.
Hünkârım, sultanımız geldiler.
Gelsin.
Hürrem sultanımız geldiler. Bunu size vermemi isteyip gittiler. Bir emriniz var mı hünkârım?
Yok, çekilebilirsin.
Hünkârım.
Hoş geldin Mahidevran.
Seninle bir hususu konuşmak istiyorum. Mustafa'mın sünnet düğününü en ihtişamlı şekilde düzenlemeye karar verdim. Bu mevzuda senin de fikrini almak isterim. Ne vakit olmasını istersin?
Madem büyük bir düğün olacak, baharda olmasında fayda var. Malum, halkımız Mustafa'yı çok sever. Herkes gelsin. Her bey, her sancak katılsın. Şehzadelerin de sünnetini yapmak sizin iktidarınıza nasip olsun inşallah. Biz de ona göre hazırlıkları tamamlarız.
Âlâ, hiçbir masraftan kaçınma.
Mustafa'm çok mesut olacak.
Lakin şehzadelerim Mehmet ve Selim için de aynı hassasiyeti göstermeni isterim.
Merak buyurmayın. Annelerinin yokluğunu hissettirmem onlara.